Değerli arkadaşlar, e, bilindiği üzere e, bir hafta aralıksız karlar, kar yağdı. Yaklaşık e, daha evvel belirttiğimiz gibi bir, bir buçuk metre kar yağdı. Doğrusu hayatı çok olumsuz yönde etkiledi. Bizler de yedi yirmi dört saat çalışıyoruz. Bütün personellerimizle, iş makinelerimizle. Daha evvel belirttiğim gibi yaklaşık otuz otuz beş iş makineleri şu an şehre her köşesinde müdahale ediyor yolların açılması konusunda. Çarşı merkezi bitti. Şu an Özgürlük Meydanı'nda bugün itibariyle bitecek. Yani akşama, akşamın geç saatlerine kadar bitecek. Daha sonra Nedim Zeydan Caddesi ve Sobacılar Çarşı dediğimiz yerlere gireceğiz yarından itibaren. Daha sonra mahallede açtığımız yolların genişlenme çalışmasını başlatacağız. Milyonlarca ton e, kar kaldırıyoruz. Bunun hem e, zaman açısından hem de ekonomik açısından belediye büyük mal, e, büyük bedellere mal oluyor ama ne olursa olsun halkımızın e, huzuru e, bizim için önceliğimizdir. Karı şehir dışına taşıyoruz, uygun alanlara taşıyoruz.